Herkese merhaba. Ee, Nursel Demirel Astroloji kanalına hoş geldiniz. Bugün önemli ve kutlu bir gün. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Öncelikle hepimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarım. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüz birinci yaşını kutluyoruz. Böylesi anlamlı ve önemli bir günde sizlere Türkiye Cumhuriyetimizin yeni yaşına girdiği ve önümüzdeki bir yılı etkileyebilecek, tesir edebilecek olan astrolojik göstergelerden biraz <laughs> bahsetmek istiyorum kısaca. Astrolojide nasıl ki bireylerin doğum haritaları, natal haritaları varsa, devletlerin veya kurumların da ilan edildikleri an itibariyle kuruluş anı haritaları vardır. Ve bu haritalar üzerinden her sene bu anın devri olduğunda önümüzdeki bir yıla yönelik bir takım astrolojik öngörüler yapılır. Şimdi ben de biraz kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum bugün. Hem de bu vesileyle Cumhuriyet Bayramımızı kutlamak istedim. Evet, tabii öncesinde hepimiz biliyoruz ama ben yine de Cumhuriyet kavramına biraz değinmek istiyorum. Çünkü çok çok önemli bizler için. Ee, yine ufak bir değineceğim. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde ilan edildi. Ee, Cumhuriyet ile halkın e, iradesi söz konusudur. Ee, Cumhuriyet artık ilan edildi ve halkın iradesi söz konusu olmaya başladı e, o e, günden itibaren. Yani adalet, e, eşitlik, demokrasi, özgürlükler e, ve benzeri temalarda hukukun üstünlüğüne dayanan e, çeşitli reformlar ile e, halkın yönetime sağlıklı e, bir şekilde e, katılması güvence altına alınmış oldu böylelikle. E, yani egemenlik kayıtsız şartsız e, milletindir e, artık e, o tarihten itibaren. Yani biz halkın seçtiği temsilciler, yani şu an milletvekilleri diyoruz, temsilciler ülkeyi bizim adımıza yönetmektedirler Cumhuriyet yönetim şekliyle. Peki e, Cumhuriyet sadece, e, biz hani genelde bahsederiz işte kadınlara pek çok hak vermiştir diye. Cumhuriyet sadece kadınlara e, ilk kez verilen haklar söz konusu değildir Cumhuriyet'le beraber. Yani Cumhuriyet'le beraber e, erkeklere de pek çok haklar ilk kez verilmiştir o dönemde. Yani e, nedir bunlar? Eğitimde fırsat eşitliği, e, sosyal adalet, kendi işini kurma, kendi iş yerini açma e, gibi, kendi iş yerini açma gibi. Yani özgürce çalışma, ticaret hakkı, modern giyim, sosyal statü gibi e, haklar da erkeklere o dönemden itibaren ilk kez verilmiş oldu Cumhuriyet'le. Tabii e, kız çocukları ile erkek çocukları e, artık eşit hak kazanımları da söz konusu oldu. Yani kadınlar e, artık evlilikte, boşanmada hak eşitliği e, ile erkekler ile aynı Haklara kazandılar o dönemden sonra. E, işte miras, velayet hakkı kadınlara da verilen diğer haklardan bu arada. Seçme seçilme hakkı erkeklere verildi ama kadınlara da verildi. E, çalışma hayatına katılma hakkı, kadınların modern giyim hakları gibi. E, Cumhuriyet yönetim şeklinin, e, kadınlar e, Cumhuriyet yönetim şekli ile kadınlara gelen haklardan bazılarıdır. Bunları tekrardan böyle bir bahsedeyim, hatırlayalım istedim. Yani hem kadınlar olarak hem erkekler olarak e, Cumhuriyet'in bizlere kazandırdıklarını e, öyle bir kısaca değinmek istedim. Peki, şimdi Cumhuriyetimizin ilan edildiği gün Güneş Akrep Burcu'ndaydı. Ee, biraz Akrep Burcu'na değinmek istiyorum. Ee, ve hani Cumhuriyetimizle, ülkemizle, vatanımızla birazcık şöyle özdeşleştirebilecek miyiz bakalım. Şöyle ki Akrep burcu arketipleri vardır. Oldukça çeşitlidir e, Akrep burcu arketipleri. Tabii birazdan bahsedeceğim bu arketiplerin tamamını bütün akrepler taşıyor diye bir şey yok. Ama taşıyor da olabilirler bazılarını, çoğunluğunu. E, oldukça ilginç bu arada. Mesela akrep burçlarının özelliklerinden e, gizemli olmaları. Yani derin sezgiler ile e, gizli ulvi bilgilere sahip olmaları. Hadi baktığımızda köklü Anadolu toprakları oldukça hani bilgi içeriyor aslında. Hani o dönem tarihler e, baktığımızda. Bunları hiç söylememe de gerek yok şu an. Onun dışında e, Akrep burcu özelliklerinden biri de, yani daha doğrusu arketiplerinden biri şifacı olması. Ama bu şifacı olması derken e, ruhsal e, ruhsal rehberlerin şifa özelliklerinden bahsediyorum. Ruhsal şifacılık, beden şifasından çok ruhsal şifacılık. Bu da ne oluyor aslında baktığınızda, ne demek oluyor? Ee, tabii bu şöyle, mesela Mevlana, Hacı Bektaş Veli, işte Yunus Emre gibi. Yani hemen hemen her ilimizde bizim böyle e, kutsal ziyaret e, mekanlarımız var buralarda. Çok böyle hani e, ruhsal rehber niteliğindeki e, ulvi kişiler var. Mesela Meryem Ana, bunlar e, işte şifacı olma özellikle biraz böyle e, örtüşenlerden diyebiliriz. Onun dışında Akrep burcu dedektif gibi meraklı. Yani gerçekleri bulma arzusu, merakı ve sezgisel olması. Hani neden gerçek bu mu acaba diye, arkasında başka bir şey var mı acaba diye böyle e, çok da sorgular. E, onun dışında Akrep burcu doğasında olan bir özellik de sadık ve koruyucu olması. Özellikle aile temalarına, sevdiklerine karşı, değerlerine karşı, yakınlarına karşı, yakın çevresine özellikle değerlerini korur ve güven verir. Güvenilirdir bu konularda özellikle. Hani komşusu açken tok yatan bizden değildir hadisi şerifinde olduğu gibi hani biz bunu çok benimseriz halk olarak. Önemli bir karşılık bulmuştur bu hadis mesela bizde. Bu özellikle örtüşüyorlardan bence. <laughs> Onun dışında Akrep burcu teması, yöneticisi Mars, işte baktığımızda lider ve savaşçı olması. Yani e, kararlı ve cesur.
Mücadeleci bir ruh e, aynı zamanda. Yani zor durumlarda özellikle güçlü durabilen, e, zor durumlarda güçlü durabilen, krizleri e, yönetebilen, yani özellikle zorlu e, krizleri yönetebilen e, bir yapı çiziyor olması e, akrep arketiplerindendir. Yani korkunun gözlerinin içine korkusuzca bakabiliyor olmak. Evet, bir diğer ve sonuncusu, hani bunu da çok çok benim çok sevdiklerimden, hani öyle söyleyeyim. Zümrüdü anka gibi, yani bir anka kuşu gibi küllerinden doğarak yeniden yükselen, gücün sembolü olan arketip. Yani bunu da temsil etmesi. Bu kapasitesi de oldukça yüksektir. Akrep burcu arketiplerinden en çok da belki de bu uygundur. Yani Cumhuriyetimiz de bizim öyle olmadı mı? Küllerimizden yeniden yeniden doğmuş bir millet. Ve o bir güç veriyor. Evet, gelelim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu önümüzdeki bir yıllık astrolojik öngörülerine. Bu yıl baktığımızda önümüzdeki yılı etkileyen ilginç ve nadir rastlanan bir gökyüzü konumu tam da Cumhuriyetimizin yeni yaşının yıl dönümüne denk geliyor. Evet, şöyle ki haritaya baktığımda tabii ki de zorlu etkiler de var. Zaten bunları biliyoruz. Yani içinde bulunduğumuz coğrafyanın etkilerinden, e, coğrafyanın özelliklerinden biz de e, alıyoruz nasibimizi bir şekilde. E, O zorlu etkiler e, biliyoruz ve gözlemliyoruz bunları hepimiz hayatımızda. E, Haritadan da bunları görebiliyorum, görülebiliyor daha doğrusu. Ama e, çok çok önemli ve nadir bulunan iyicil bir açı kalıbı söz konusu. Tam da Cumhuriyet gününe, Cumhuriyet Bayramımızın olduğu günlere denk geliyor bu açı kalıbı. Yani ilginçtir Cumhuriyet'le, Cumhuriyet'in ilan edildiği günün yıl dönümüne denk gelmesi, bu ilginç nadir açı kalıbının çok da iyicildir. Ondan da bahsedeceğim. Hani Allah'ın bir nimeti mi bizler için, tesadüf mü? E, bence Allah'ın bir nimeti, ben öyle görüyorum ama tabii herkes yine kendi içinde değerlendirebilir bunu. E, ne, nedir bu? Bu açı kalıbı e, harita sahibine oldukça yüksek, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne oldukça yüksek, güçlü bir koruma verir, koruma sağlar. Ee, özellikle güçlü e, zorlukları aşma potansiyeli e, sunar. Yani altı köşeli bir yıldızı andıran bir açı kalıbıdır gökyüzünde. Biz bunu haritaya döktüğümüzde e, altı tane, e, altı farklı gezegen ile bu e, iyicil açılar oluşur. Yani altı köşeli bir yıldızı andırır. E, iyicil etkileri potansiyeli oldukça yüksektir. Altı farklı gezegen ile bu iyicil açı kalıbı oluşmuştur. Astrolojide biz buna büyük altılı veya Davud'un yıldızı deriz, e, denir. Astrolojide bu şekilde denir. Tam da Cumhuriyet Bayramı'na denk geliyor değil mi? E, evet.
Ne dedik? Bu önümüzdeki yılda bir takım zorluklar var. Evet, ekonomik zorluklar, işte diğer e, ülkelerde yaşananların işte bize de tesir etmesi gibi şeyler onlar da var. Ama koruyucu ilahi destekler de var ve bu çok enteresan bir görünüm e, bu yıl için. E, tabii ki bu potansiyel bu arada. Hani bütün harita her zaman için potansiyeldir. Yıldızların oradaki konumları bir potansiyeldir. E, normal doğum haritamızda da öyledir. E, potansiyeller vardır ama biz hiçbir şey yapmazsak hiçbir şey olmaz. Eyleme dönmediği sürece bize bir faydası olmayabilir. Dolayısıyla e, bu potansiyellerin açığa çıkması için doğru zamanda, doğru yerde, doğru kararların alması gerekir. Evet, <laughs> bu şekilde çok kısa hemen hem Cumhuriyet Bayramımızı kutlamak istedim hem de bu paylaşımı yapmak istedim. Evet, e, Türkiye Cumhuriyeti'nin e, değerlerini, e, yani Cumhuriyet'in, Cumhuriyet kavramının değerlerini hakkıyla anlamak ve korumak hepimizin görevi. Çünkü biz hepimiz bu Türkiye Cumhuriyeti devletinin çatısı altında yaşıyoruz. Burada doğduk, bazılarımız burada büyüdük ve hani vatanımız, değil mi? Yönetim şeklini de çok iyi anlamamız lazım. Gerçekten çok iyi anlamamız gerekiyor. Kulaktan dolma değil, okumamız gerekiyor. Hani tarih kitaplarını okumalıyız. Akademisyenlerin paylaştığı doğru kaynakların her, her okumamız lazım. E, nedir gerçekten Cumhuriyet diye. E, evet, nice yaşları olsun diyorum e, sevgili Cumhuriyetimizin yine nice yüzyılları olsun ve Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, özgürce kalın.